Herkese merhabalar. Ben Rachel. Ee, kısaca Rachel Araz Kiresepi. Hem adım zor hem biraz soyadım da zor. O yüzden kısaca Rachel. Ee, her mesleğin parlayanları, starları vardır. Ben de bugün e, kendi mesleğinizdeki starlığınızı keşfetmeniz için aslında kendimi anlatmaya, size birazcık da olsa ilham olmak için geldim. E, Notre Dame de Sion Fransız Lisesi mezunuyum. Ardından Sabancı Üniversitesi'nde okudum. E, aslında Sabancı Üniversitesi'ne ilk girdiğimde görsel iletişim tasarımı bölümüne girmiştim. E, reklam yazarı olmak istiyordum çünkü insanları güldürmek istiyordum. Böyle değişik kurgular e, yazıyordum kafamda, değişik senaryolar, işte beğenmiyorum, tekrar çekiyorum, böyle sürekli olarak proje geliştiriyordum kafamda. E, ancak üniversitede çok çok değerli bir öğretmenim, e, hayallerimle okuduğum bölümün örtüşmediğine karar verdi ve beni çok kibarca bir core dersten sınıfta bıraktı. O core derste benim okulumu tam bir sene uzattığı için tabii ki sıkıntılı bir dönem yaşadım. Aileme de dedim ki, e, ben dedim üstten ders alıyorum e, dedim. Onlara da haber vermeden bölüm değiştirdim. E, tam vaktinde işte yaz okullarına giderek tam vaktinde Sabancı Üniversitesi Yönetim Bilimleri bölümünden mezun oldum. E, böyle mezun olduktan sonra üniversiteden tabii hepimiz kendimizi böyle birer star zannediyoruz ve diyoruz ki işte yani hiç değilse ben ve iş bulamayan <laughs> bütün arkadaşlarım öyle zannediyorduk. Mezun olduktan sonra işte bir kolumuzdan bir şirket çekecek, diğer kolumuzdan diğer şirket çekecek. Biz de kahvemizi yudumlarken hangisinde çalışsak acaba diye düşüneceğiz diye düşünüyordum. Ama dediğim gibi diğer tüm mezun arkadaşlarım gibi iş bulamama sıkıntısıyla yüzleşince hayatın acı gerçekleriyle e, tanışmış olduk. E, benim içinde çok mutlu olacağıma inandığım, e, böyle güçlü, e, sektöründe lider kurumsal bir firma vardı. Ben de oraya iş başvurusunda bulundum LinkedIn üzerinden. Sonra geri cevap gelmedi. İnsan kaynak, kaynaklarından e, bir mail adresi buldum. Emin olmamakla beraber C V'mi yollamaya başladım o insan kaynakları mail adresine. Cevap gelmedi. De- dedim ki herhalde bir yanlışlık var yani hani bana dönerler görseler. E, aradan günler geçti, gelmedi, cevap yok. Ben de dedim ki print edeyim, çıktısını alayım C V'min ve insan kaynaklarını elimle bırakayım. Hani gözden kaçıyorsa maillerim hani hiç değilse görürler. E, o kurumsal firmanın adresini buldum internetten ve e, dedim ki danışmaya gittim. Beni dedim staj görüşmesine çağırmışlardı dedim. C V getirdim ben de size. Onlar da dediler ki şu an burada değiller, bütün insan kaynakları toplantıda dışarıda ama ben masalarına bırakayım.
Günler geçti, hala cevap yok. Yani o kadar istiyorum ki hiçbir B planım yok. Başka hiçbir yere, hiçbir firmaya e, C V yollamamışım. Tek seçeneğim ve şansım ve e, beni hayallerime yaklaştıracak kurumun olduğuna inanıyorum çünkü. Aradan vakit geçti. Tabii ki içimde de hem bir hayal kırıklığı var, hem böyle hani bu düzene de aslında biraz sitem ediyorum. Diyorum ki yani Fransızcam var, İngilizcem var, istedikleri bütün programları biliyorum. Hani nasıl olabilir, hani olumlu ya da olumsuz hani bir çağrılmaya, görüşmeye gitmek istiyorum. Ondan sonra bir mail hazırladım. Caps lock açık bir şekilde, biraz sitem dolu bir mail. İşte neden beni hani çağırmıyorsunuz, bir görüşmek, tanışmak istiyorum, bir iş görüşmesi yapmak istiyorum sizinle diye ve gözden kaçmamak için o mail adresine yaklaşık on beş defa maili attım. Hani gelen kutusunda biraz fazla yer kaplamak için. Ertesi gün beni aradılar, iş görüşmesine çağırdılar. Ee, önce staja girdim, daha sonrasında da işe girdim o firmada. Ee, satın alma, planlama ve merchandising departmanında çalıştım. Kurumsal iletişim ve pazarlama departmanında çalıştım. Daha sonra da Balenciaga markasının Türkiye marka temsilciliğini yaptım. Bu hem benim için hem onlar için bir ilkti. Çünkü ilk defa benim kadar genç biri e, bu tecrübeyi, bu pozisyonu e, yapıyordu. E, çok da güzel seneler geçirdim. Gerçekten akademik olarak hiçbir yerde edinemeyeceğim bir tecrübeyi orada hani benim için bir hayat okulu gibi o iş yerinde öğrendim. Çok güzel bir çevre edindim. Tam o dönemde de markalar e, kendilerini biraz böyle dijitale e, yöneltmeye çalışıyorlardı. Kafalarını dijitale e, doğru çevirmek istiyorlardı ama kimse açıkçası ne yapmak istediğini bilmiyordu. E, daha o firmanın e, bir online satış sitesi de yoktu. E, ve tam o dönem hatta kurulmuştu bu sitede. Ben de dedim ki kendime dijitalde bir yer edinmem lazım. Bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum ama risk almam lazım bir şekilde ve e, kendi zamanımı yönetmem lazım. Kendi adıma yatırım yapmam lazım bu dijitalde dedim. E, avukat bir anneyle yüksek mimar mühendisi bir babanın kızıyım ve bu kadar böyle tabelalı meslek sahibi ebeveynlere aslında e, bu dijitali anlatmak birazcık zor, tam olarak ne yapacağımı, ne yapmak istediğimi. Çünkü aslında ne yapmak istediğimi de bilmiyordum o zamanlar. Ve babama dedim ki, baba dedim, ben fikir satmak istiyorum. Hani fikir satmak istiyorum, insanları aynı zamanda güldürmek istiyorum, gülümsetmek istiyorum, pozitif enerji vermek istiyorum. Yani bir şekilde bu kılıfa uyan bir meslek edinmek istiyorum dedim.
Ee, hem onu hem kendimi ikna ettim ve o kurumsal şirketten beş senenin sonunda ayrıldım. Ee, ve dedim ki ben sosyal medya danışmanlığı yapacağım. Markalara sosyal medya danışmanlığı vereceğim ama tabii danışman olmak için ne gerekiyor? Bilgi gerekiyor ama bende sadece ilgi kısmı var. İlgiliyim ama bilmiyorum hiçbir şey ve ne yapmam gerektiğini de bilmiyorum. Yurt dışından makaleler okumaya başladım sosyal medya ile ilgili. Hani neler oluyor bu platformda, neler yapılıyor? İşte Instagram o dönem çok güçlenmeye başlamıştı. Ee, kurumlar bunu nasıl yönetmeli, sayfalarına ne içerik koymalılar, ne fotoğraf koymalılar, ne mesaj vermeliler, bunu ne kadar ciddiye almalılar gibi gibi ve işte etrafımızdaki tanıdıklarımıza ailece işte restoran sahibi, mimarlık ofisi sahibi rica ettim. Dedim ki ben sizin Instagram hesabınızı yönetebilir miyim diye. Onlar da tamam dediler çünkü zaten kendileri yönetmediği için kendilerinde bir fikirleri yok bu konuyla ilgili. Instagram bilmiyoruz yani hiçbirimiz. Tamam dediler ve onları yönetmeye başladım. Ee, ve kendimi çok özgür hissettim tabii ki o dönemde ve yaklaşık on beş yirmi tane farklı markaya tabii bir şirket kurdum. Yani resmen hani tek kişilik bir ajans haline dönüşmüştüm. Ee, çok da iyi gitti o dönem ve e, kendi zamanımı yönetebilmeye başladığım için, yani daha esnek çalışma saatlerim olduğu için davet edildiğim markaların işte lansmanlarına gitmeye başladım, ürün tanıtımlarına gitmeye başladım, koleksiyon sunumlarına gitmeye başladım ve daha çok markayla tanışmaya başladım bu şekilde. Sonra günün birinde, ha bir de şunu da eklemek istiyorum. Tabii ki ben bunu yaparken kendi Instagram'ıma da çok özen göstermeye başladım. Yani mesela Google'a giriyordum, diyordum ki en, işte soruyordum sürekli, en çok işte beğeni alan filtre nedir? En çok beğeni gelecek etkileşimi yüksek saat nedir? Yani sürekli Instagram'la ilgili araştırmalar yapıyordum. Ve kendi profilime de çok özen gösteriyordum ki ben herhangi bir markaya ben sosyal medya danışmayım, danışmanıyım dediğimde e, ne yapacaklar? Girecekler, bakacaklar benim profilime. Benim profilim on, yani onlara bir C V e, oluşturacaktı. Ondan sonra günün birinde bir marka geldi bana ve dedi ki, hatta marka ismini de söyleyebilirim, Trendyol. Benim kendi adım altında yaptığım ilk işbirliğiydi. Bundan altı sene önce. Ee, dedi ki bana o marka, biz sana bir elbise vereceğiz ve X lira bütçe vereceğiz. Sen de bu işte bununla bu elbiseyle birlikte fotoğraf çekileceksin ve Instagram'ına yollayacak, e, koyacaksın. Dedim ki bu inanılmaz bir şey gerçekten. Hem elbise benim olacak, hem bundan para kazanacağım, hem de en sevdiğim işi yapacağım, içerik üretmek ve fotoğraf çekip bunu koymak. Tamam dedim, yapacağım. Yaptım ve bu şekilde markalarla çalışmaya başladım. Tabii ki hani bunlar da birbirini çekmeye başladı. Farklı markalar gelmeye başladı, global Markalardan davetler gelmeye başladı. Gerçekten globalde de yayınlanan işbirlikleri yapmaya başladım. Ee, ve hem üretmeye başladım hem de kazanmaya başladım. Ee, ve inancımı yükselten e, ödüller de alınca böyle bu kendi sektörümde ve kendi alanımda dedim ki tamam, ben doğru yerdeyim ve mutluyum. Hem üretiyorum, hem çalışıyorum, hem içerik üretiyorum. Her gün bu arada tekrar yeni bir şey öğrenmeye çalışıyorum, kendimi geliştirmeye çalışıyorum, e, değişmeye çalışıyorum, dönüşmeye çalışıyorum. Çünkü bu dijital dünya o kadar hızlı kendini e, yenileyen ve dönüşen bir platform ki sürekli biri bitiyor, biri e, açılıyor. E, popülerlik dengeleri sürekli değişiyor. Yani yolun başından beri aslında bütün düşlerimi çekim yasasına teslim ettim. E, olmak istediğim yeri her gün düşledim. Her gün insanları gülümsetmek istedim. Bu arada nasıl gülümsetiyorum kısmına da gelmek istiyorum. E, benim girdiğim zaman e, video yoktu, hikaye yoktu, bu storyler yoktu. Sadece bir kare fotoğraf ve altına yazılan iki üç satır bir mesaj, bir cümle vardı. Ve ben de dedim ki yaptığım content her ne olursa olsun ben insanları güldürmek için iki üç cümle altına komik şeyler yazacağım bunun dedim ve komik caption dediğimiz o fotoğraf altı yazıları komik şeyler yazmaya başladım. Çünkü dediğim gibi amacım her zaman insanları güldürmekti ve insanlar beni İlk olarak işte ay çok güzel giyiniyormuş bu kız da, işte şöyleymiş de böyleymiş de diye takip etmediler. Onlara samimi geldim ve onlara komik geldim. Onları eğlendirdim. Instagram'a girdiklerinde hani kafalarını dağıtacak birkaç dakika geçirmeleri için içerik ürettim. Ve en önemlisi işte takipçim de artınca, yaptığım işbirlikleri de artınca markalar ve ajanslarla arama kimseyi koymadım. Aslında ben büyüdükçe küçüldüm. Her zaman o saf temiz iletişimi tercih ettim. Bir problem olduğu zaman birlikte çözdük yine markayla. Birlikte artık e, kurguları en baştan bütün e, birlikte her şeyi yönetmeye başladık. Ve bence bu aramızdaki sağlıklı iletişim de markalarla bir influencer olarak beni onlarla daha uzun çalışmama vesile oldu. Ee, çok daha uzun seneli, çok daha uzun soluklu, çok daha güven odaklı işbirlikleri yapmaya başladık. Ee, ve bu da beni çok mutlu etti. Etmeye de devam ediyor. Dediğim gibi hala ben oldum demiyorum. Her gün olmaya çalışıyorum. Her gün kendimi yenilemeye çalışıyorum. Ve kesinlikle hani şunu söyleyebilirim. Hani düşünün peşinde bir insan olarak hala düşlerim var.
Ee, burada bir gün konuşma yapmak bile benim hayallerimden bir tanesiydi. O yüzden vesile olduğunuz için de gerçekten çok teşekkür ederim. Benim için çok e, gurur dolu birkaç dakika bu. E, çok mutluyum burada yer aldığım için bu değerli organizasyonda. Ve her ne iş yaparsanız yapın, gerçekten istiyorsanız ev hanımı olun, istiyorsanız iş insanı olun. Ama en mutlu ev hanımı olun, en mutlu iş insanı olun, hedefe odaklanın. Her zaman engeller olacak, her zaman hani bu böyle olur muymuş diyenler olacak. Çünkü dünya çok hızlı değişiyor, dünya çok hızlı dönüşüyor. Hiç bilmediğimiz şeyler genelde bizi korkutuyor. Beni de korkuttu ama pes etmedim, B planı bile yapmadım. Hedefe odaklandım ve gerçekten düşlerimi çekim yasasına teslim ettim. Ee, çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Benim hikayem bu.